Herkese merhabalar. Bugün size e, makyaj yapacağım gördüğünüz gibi ama günlük bir makyaj. Şimdi ilk baş olarak ben şu e, Avon'un natural bir kremini kullandım. Yani nemlendiricisini kullandım. Sonra böyle bir lip gloss'unu kullandım. Gloss'u dediğim bir lip gloss'unu kullandım. Her neyse hemen başlayalım. İlk baş olarak kapatıcımla başlıyorum. Bunun içine benim pompalı bir e, kapatıcım vardı. Onunla bunu e, renklerini uydurmaya çalıştım. Şöyle bir karıştıralım yani. Bu normalde bana çok ama çok açık geliyordu. Aynaya bakıyorum şu an. Evet. Benim bu aralar e, fazla sivilcem olmaya başladı. Onları kapatmaya çalışıyorum. Ama kapanmıyor. Öcü gibi oldum. Biliyorum. Ama bunu hemen şöyle öcü gibi uydum. Arkadaşlar umarım beni görüyorsunuzdur. Sonra şu pudra fırçamı e, fondöten şey süngerini elimle elime su aldım ve ıslatıyor, ıslattım. Sonra suyunu aldım ve fondötenimi yediriyorum. Evet. Yedirdim. Şöyle. Sonra şunu şuraya koyabiliriz. E, Lefera'nın dört numaralı aldım. E, pudra. Yine aldığım bir pudra. Hemen üzerine uyguluyorum. Mesela yüzüm kapatıcı uyguladım ya. Kapatıcıyla mesela beyaz geldi. Kapatıcı çok fazla tenime beyaz geldi diyelim. Bu hemen önlüyor. Yani beyaz değil, kendi cildine. Yani hemen tonlarını değiştiriyor. Ve hemen şuradaki sivilcemi kapatalım. Yani kapatması da çok güzel. Kapatıyor da. Çok güzel bir kapatıcısı, kapatıcı hali var. Ama kapatıcıyı pudra bir pudra.
Sonra bu e, La Ferra'nın bir e, farından şuradaki gördüğünüz pembe şeker. Allah! Bir şey düştü. Şunu da alayım. Şuradan pembe görüyorsunuz umarım. Şöyle şuradaki pembeyi uygulayacağım. Şeker pembesini uygulayacağım. Şöyle fırçasıyla. Yani kendi fırçasını fırçamla. Onun fırçası değil ama. Her neyse. Sonra şöyle uyguluyorum ve uyguladım. Sonra şuradaki gördüğünüz gibi beyazlı görüyor musunuz? Evet, görüyorsunuz. Şu beyazı şu kaş altlarıma uyguluyorum. Evet. Aynama da bakıyorum ki evet. Sonra şunu kapatalım. Gölgelendirme falan hiçbir şey yapmıyorum. Allah. Emily'nin Emily'nin bir e, kaleme yüz bir numaralı bir kaleme. Bunu ben allık e, allık nereden çıktı? E, ay konuşamadım. Eyeliner olarak kullanacağım. Bir dakika. Yani ben e, şey uygulamıyorum. Çizgi yapmıyorum. Sadece normal gözümün üstüne uyguluyorum. Veya yapalım. Çünkü fazla beceremiyorum Benim hep çizgilerim aşağı bakar. Hiç. Şurayı fazla uyguladım. Evet, şöyle göstereyim. Sonra bu Rhapsody'nin şeffaf bir oje, e, rimelini alıyorum. Kıvırtacağım için uyguluyorum. Azıcık kurumasını bekliyorum. Evet. Kurumasını bekliyorum. Sonra oh, Fashion'un bir e, kibrit kıvırtıcısıyla şöyle kirpiklerimi oh, kıvırtı, e, kıvırtıyorum. Sonra Avon'un bir rimelini kullanıyorum. Bu rimeli kullandığım için hemen şu şuradaki fırçamı alıyorum. Benim karıştırma fırçam kaybolduğu için bu fırçayla karıştıracağım. Eyelinerımı karıştırayım ki daha güzel, daha iyi dursun diye. Böyle bir fırçayla, küçük bir fırçayla, gördüğünüz gibi kirli. Açamadım. Her neyse sonra koyarız. Bir yandan pudramı uygulayacağım. Şöyle. Şu an terlediğim için güzel durmayabilir. Burası o kadar sıcak ki anlatamam yani.
Her neyse. Şu T bölgeme ve uyguladım. En çok şu T bölgemi uyguluyorum. Sonra yanaklarıma ve böyle her tarafını uyguladım. Evet arkadaşlar. Bu dudağım pen şey olduğu için, pudralı olduğu için hemen şeffaf bir rujla, pardon ruj değil, par, e, şey koruyucu, yani lip gloss. Evet, şöyle saçımı şöyle bırakıyorum. Ve arkadaşlar böyle bir makyajım var. Yani oldu. Böyle. Ee, her neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Gör, e, e, başka videodan şey, bayramda ne giydim videosu olacak. Bu arada şöyle bir bileklik aldım. Şöyle göstereyim bir dakika. Heh, görüyor musunuz? Evet. Öyle bir bileklik aldım. Çok da seviyorum. Yani sevmeye başladım. Ee, bir dakika hemen getiriyorum. Ee, şöyle isimleri var. Yani harfler var. Şöyle kapatalım. Şöyle bir harfler var. Şöyle gibi şeyler bilekliklerin üzerine çıkartıp yazabiliyorsunuz. Ben bunu bir buçuğa aldım şu an. Bugün aldım daha doğrusu. beş dakika olmadı. Beğendim. Çok da ucuz yani başka bir yerlerde. Üç buçuktu bunlar başka yerde. Ama bizim buradan bir buçuk gösterebilirim şöyle. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Ve onu da koyduktan sonra görüşmek üzere. Bay bay.